Uzun zamandır yediğim en iyi salatalardan birinin tarifi geliyor. Çıtır enginarlı, çıtır pırasalı, karabuğdaylı ve hardal soslu. Tüm bu lezzetlerin tek çatalda bir araya geldiğinde ağzınızda yarattığı lezzet patlamasına inanamayacaksınız. İşe çıtır sebzeleri yaparak başlıyoruz. Size tavsiyem burada bol bol yapmak ve farklı farklı tariflerde de bu çıtır sebzeleri kullanmak olur. Çünkü gerçekten inanılmaz bir lezzete sahip oluyorlar. Bunun için tek yapmak gereken enginar ve pırasaları incecik kesip baharatlamak, unlamak, zeytinyağlamak ve fırına göndermek. Paralelde taze karabuğdayları bol tuzlu bir suda haşlıyoruz. Tüm lezzetleri bir araya bağlayacak bol limonlu, hardallı bir sos yapıyoruz. Bu salatada istediğiniz yeşillikleri kullanabilirsiniz. Ben böyle çıtır çıtır marullar kullandım. Geriye kalan tek şey tüm lezzetleri geniş bir kasede kavuşturup karıştırmak ve servis. Sebze tüketmenin en keyifli yollarından biri oluyor böylece. Lütfen deneyin.